Şap hastalığı nedeniyle hayvan pazarı 2 haftadır kapalı. Ama normal pazarımız devam ediyor. Geçen hafta ve bu haftaki duruma bakacak olursak, normal cumartesi pazarının da kapanma ihtimali var mı derseniz var. Onca ilanımıza rağmen, onca uyarımıza rağmen maalesef özellikle cumartesi pazarı yine işi olmayan vatandaşların sanki panayırda dolaşır gibi saatlerce dolaştığı. Hani pazar tek insanla görülür. Yani o pazara çoluk çocuk gelmelerinin hala devam ettiği bir süreci yaşıyoruz. Pazardan Covid-19'un bulaşma riski nedir? Bilimsel bir veri var mıdır derseniz yok. Neye göre kapatılacak derseniz adı tedbir. Özellikle tavşan esnafına, pazarcı esnafına ve tavşan halkına bu konuda uyarıda bulunmak istiyorum. Taze sebze meyve ve düşük ücretli pazar imkanından yararlanmada devam etmek istiyorsanız pazarın açık kalması için üzerinize düşen sorumluluğu yerine getirin. Ne yapmamız gerekiyor? Pazara sadece alışveriş için geleceğiz, işimizi görüp gideceğiz. Pazarcı esnafı sessiz olacak, maskesini takacak ve sattığı ürünle ilgili hijyen koşullarını sağlayacak. Normal diğer esnafımız ne yapacak? Yani sabit dükkanlarda esnafı yapan arkadaşlarımız, onlar da müşterilerine gerekli uyarıları yapacaklar ve hijyen koşullarını onlar da sağlayacaklar. Bu anlamda ben hani Cuma pazarını Perşembe'ye aldık. Malum hafta sonu yasaklarından dolayı. Cumartesi pazarını da Cuma'ya aşağıya aldık. Cumhuriyet Meydanı'na. Yukarıda kalması talebi var. Fakat biz özellikle çarşı esnafının mağdur edilmemesi ya da olmaması için böyle bir kararı aşağıda uyguluyoruz. İnşallah bu uygulama sağlıklı bir şekilde yönetilir diye ifade etmek istiyorum.